Camdaki teyze, kaldırımda baygın.
Kaldırımda baygın.
Sana da günaydın. Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ve Ebru bu sefer farklı bir skinle gelmiş.
Evet. Bir önceki şeytandı, bu da gamer. Bak arkama.
TikTok.
TikTok değil o.
TikTok'a benziyor. Biraz sesli konuş çünkü yani duyulmayabilir.
Tamam.
A. Neyse. Evet arkadaşlar, en son buradaki madende kalmıştık.
Işık suda boğulacağım. He. Evet.
Efendim.
Gel şuraya gidiyoruz ya.
Hayır.
Bir önceki evde ev yapamamıştık. Bir önceki evde ev yapamamış mıydık benim?
Evet.
Hayır.
Caner versus Türkçe. Dırı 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 dırı. Dırı dırı dırı.
Yanımıza ışınlanın.
Adal versus Türkçe'nin part ikisi. Caner versus Türkçe.
He.
Şimdi biz ne yapalım Ebru? Madendeyiz, ne yapacağız?
Adam tercih koruyor.
Madende ne yapılırsa onu yapalım bence.
Bir dakika Tuna, neredesin sen?
Madende ne yaparsın?
Öldüm.
Oradan çıkayım.
Gel o zaman bizim yanımıza ışınlan.
Bende bayağı bir şey var, meşale.
Kömür var mı sende?
Yok, hepsini meşale aldım.
Bana onu söyle. Aferin sana.
Bir tane var.
Aferin benim oğluma.
Bir tane var.
Onu ver bari.
Caner ben aşağı doğru şerit madencilik kazacağım.
Attım. Attım.
Envanteri falan çıkma.
Bir dakika Ebru. Evet evet.
Tamam. Hadi eyvallah.
Demir var mı Tuna?
Beş tane.
Ver onları da ısıtalım.
Ben kendim... Aa, hepimize demir kazma yapak.
Ver ısıtak işte.
Ya verdim işte.
Şey buldum sanırım.
Aa, yedi tane daha varmış bende kömür.
Bulmamışım.
Ebru. Al, lazım olur.
Şey canım benim.
Ben kendime kazma yapıyorum.
Oldu ya. X P sesini buradan duydum lan.
Git. Açamıyorum. Ya sen birbirimize de vuramıyoruz.
Bu arada bende otuz iki tane çubuk var. Bayağı varmış lan.
Aslında üçümüze kalkan yapıp mı kazma yapsak? Yok, kazma lazım.
Yok oğlum, zaten kaç tane kaldı? Bakalım bir.
Arkadaşlar bir şeyler bulabilirsem haber veririm.
Ben
Aa Caner bir tane eksik oluyor.
Umarım lav çıkmaz.
biz birazdan yanınıza geleceğim zaten Ebru. Birazdan yanına geleceğim.
Caner bana baksana. Ya hak en
Bak, bu arada bir şey diyeceğim.
Ben redstone kazıyorum boş.
Örümcek. Ha, oradaki restoranı mı kazacağım? O zaman ben de Ebru'nun yanına iniyorum.
Hayır.
Öyle değil, öyle değil, merak etme, hemen yanından kazacağım. Aşağı düşmemeye çalışacağım.
Ben taş kazmayla yapıyorum.
Gelirken bir şey bulursan haber ver.
Tamam, geliyorum Ebru.
Benim iki tur kazmam var. Taş kazmam demir çıkmıyor.
Ben aşağı inmeye devam ediyorum.
Ben de.
Ben de yanınızdan kazıyorum.
Geldim.
Caner artık der ki aşağı doğru kazmayın. Katman kayasına geldim.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Yok oğlum burada hiçbir şey.
Başka bir yerden kazacağım ben.
Katman kayasını kırıyor. Katman kayasını kıralım hadi.
Bir tane oradan kazıp katman kayası.
Ee, bugün katman kayası kırmak challenge.
Bize aslında creeper falan lazım ha.
Başka. Niye?
T N T yapıp buraları patlatırız.
Ya yok artık Caner.
Oğlum daha güzel elmas bu.
T N T bu. Daha pahalı.
Daha yukarı çıkayım diyorsun.
Kör oldum.
Nasıl ya, burada hiçbir şey yok. Boşluğun içindeyiz. Yani tam olarak boşluk sayılmaz. Bir alt katmanı. Neyse. Yine de bilimsel çalışmak için değil.
O zaman ben artistin yanına ışınlanıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Neden?
Çünkü tek bir blok bir yerdeyim.
İki blok kaz da öyle. Ha, hakikat sen neredesin?
Kazdım. Dur dur. Kazdım. Kazdım.
Yani sıkıntı yok, ben çıkarım geri.
Kazdım canım.
Ya kapat orayı, ben çıkarım geri. Ebru sen de benim yanıma ışınlan istersen.
Yok, ben şu anda bir şeyler bulma umuduyla dümdüz kazmaya devam ediyorum.
Bende.
Ama katman kayası ve odunsu taşlardan başka hiçbir şey yok.
Ben zombi... Bende de zombi... Zombilerden başka bir şey yok.
Zombilerden yine loot çıkmıyor.
Bende de katman kayasından başka bir şey.
Bir dakika, zombiler. Aa. Aa.
yirmi üç katman gitmiştim.
Tuna kömürleri var ya, şey yapıyorum ha.
Ne?
Biraz meşale yapacağım çünkü zombilerin geldiği yerde şey olabilir.
Ya Caner bende bayağı var.
Gel o zaman.
otuz üç tane.
Ver o zaman.
Katman kayası niye kazamıyorum ya? Oy maden. Maden katman kayası.
Kim bana vuruyor lan? Abi kılıcı çekmedin, şaka mısın? Allah'tan kılıcı çekti ya. Sen...
Caner kömürleri harcama onları.
Tuna sen nereden kazdın? Neredesin lan?
Dırırırırın dın dın.
Bana ışınlanma.
Eyvah.
Ne oldu?
Şu an zombilerin olduğu bir yerdeyim.
Caner kırk iki tane taşım var. Yeterli
Bence yeterli.
Ev yapalım.
Ya şu...
Mükemmel bir ev yapmak planlıyorum.
otuz sekiz tane var bende.
Aa, creeper, creeper, creeper.
Ama şimdi bu taşların hepsini harcayacağım.
Creeper, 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 creeper. Sen ölmen lazım, patlaman değil.
Ölmemen lazım patlamam. Caner yanına gitme.
Harikasınız beyler.
Tabii ki efendim.
Ben sen meşale yapmadın.
Ben dışarıdayım. Ya patlama, patlama.
Caner, Creeper'la mı konuşuyorsun?
Evet.
Mental sağlığını kaybettim.
Ya bak var ya, sana şu güç yayıyla vurmak istiyorum. Ama vurmayacağım.
Evet, azıcık daha normal taş yapayım diyeceğim, diyeceğim. Normal taş yok.
Şirket, şirket ocağı, ocak.
Ne kadar ıskacısın ya. Pardon.
Caner yanına geleyim mi?
Bence gel.
Tamam, hemen geliyorum. Öldün mü?
Taş kazma yakacak.
Direkt gel ya.
Öldün mü? Öldün mü?
Hayır.
He, ölme.
Ama ölmek üzereyim.
Ay evet.
Üç blok aşağı kaz ve üstünü kapat.
Ay seni gid seni gidi örümcek.
İki. Gel elim.
Seni öldüreyim de senden kurtul. Seni öldüreyim de senden.
Abla, abla, abla.
Yarım kalp.
Herobrine geldi.
Evet.
Ablam
Mental sağlık.
Geçen biz çok boş bir yere gelmiş. Ha.
Ee, böyle çok korkunç oluyor.
Sen tırmanıyordun değil mi? Arkadaşlar benim yok, örümcekler tırmanıyordu değil mi?
Yok kanka, uçuyor.
Yok benim uçak.
Vuruyor. Vurma. Hayvan. Vuruyor.
Bana demir kılıç lazım.
Hayır. Taş balta. Taş kılıç.
Aa, Enderman, Enderman, Enderman.
Açım ve canım doldu. Yere kazmam lazım ama arkamdan manyağın teki.
Enderman'ı vurdum.
Caner bu sapık zombi beni kovalıyor ya. on dakikadır. Ne yapıyorsun? Ana bir de zincirleri çıkmıştı.
Enderman geldi. Enderman. Enderman.
Ve
Enderman. Gelme.
Altın.
Gelme. Gel şimdi.
açım. İki buçuk kalbim var. Ve acınası durumdayım. Arkamdan iki tane kaslı zombi kovalıyor ve onlar yüzünden hiçbir yere gidemiyorum.
Gel şimdi.
Sapıklığa bak ya. Manyak zombi.
Sen ne geliyorsun?
Neredesin sen?
Bana taş kılıç lazım. Ha, taş kılıç diyorum.
Oh sonunda. Oh.
Creeper.
Caner onlar öldü mü? Ölmemiş. Az önce
Oo, kalıntı kalıntı kalıntı.
Ne kalırsın?
Kalıntı portal.
ya şu sabah Oğlum da gitsek iyice sabah oldu.
Ebru bir şey diyeceğim. Siz bizim madeni inin ya da inmeyek. Ben kömürlerin hepsini aldım değil mi? Oh almışım. Tamam Ebru gelin ya yanıma. Ben şu kalıntı portaldan bir şey.
Can bende demir kazma var.
İki buçuk kalbim var. Neyine geleyim Caner?
Bende demir kazma var.
Al.
Aa iki tane. Allah çok nadir.
Oh.
İki tane yan yana.
Nadir falan değil ki.
Nadir abla. Biri yerde olur aslında.
Tamam da büyük.
Bu arada çok güzel şeyler çıktı he.
Neler çıktı?
Altın elma çıktı. Ee, iki tane altın büyülü alt, altın zırh çıktı büyülü.
Ben bende de altın.
Başka
Bir dakika bir dakika bir dakika. Obsidyen var mı? Aa obsidyen çıkmamış.
ya.
Tuna altın elma, Tuna altına çöktü bu arada.
İki blok altın.
Caner, demir kazma altın kazmadan daha düşük bir seviyede.
Efendim. Ama gene nedense kurt.
Benim köpeğim var bir tane. Benim yanıma getirir misin onu?
Bekle dur, ben evcilleştireceğim ve senin ismini koyacağım.
Nasıl isim koyacaksın?
Belki koyarım. Gel bakalım hadi. Olmadı ya.
Caner neredesin?
Buradayım. Yanıma ışınlan.
Acı.
Tamam geliyorum. Belki benimki de evcilleşir. Ben,
İnşallah iki tane kemik yedi.
bende de bir tane var.
Versene Ebru.
Bir dakika geliyorum.
Aa yavru var.
Yavru değil Ebru, yetişkin olan.
Ben yetişkin severim.
Hayır yavru. Yavru da var.
Şurada yavru bak, şurada yavru.
Yavruyu öldüreceğim.
Ne yapıyorsun?
Öldürmeyin.
Ölmek.
Ha?
Sen neden öldürdün?
Aa videoyu unuttuk.
Ya yo.
Aa Can öldürmedim.
Caner büyük kurt nerede?
Bir şey diyeceğim, kim öldü?
Büyük kurt. Ben.
Aa bak burada. <laughs> Saklanıyor.
Yok. Deri zırh. Can, Can ben.
Dırı dırı dın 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 dın.
Can sen de hangi zırhlar? Altın olarak.
Lan yuh.
Oh my.
Altın olarak neler var?
Al bunlardan da ye.
Bunlar.
Doyarsın belki. Ye. Ben yerim bak.
Şey büyüsü ne sendeki altın kaskın büyüsü
<laughs>
Oh ne?
bende dikenler bir.
Bir dakika. Ben kalın...
Can şey
Şöyle bir teori var. Ya dur ya, ne yapıyorsun? Sonra ne yapıyorsun?
Bücür.
bayağı fazla şey var.
Bayağı iyi şey var. Kırılmazlık mı var lan?
Bücür. Caner.
Uy kırılmazlık.
Bücür köpek buldum.
Ya ayakkabıyı bana versene.
Ebru bir şey diyeceğim. Altın setimde kırıl... kaskımda kırılmazlık üç, ayakkabımda kırılmazlık iki var.
Ben altın altın zırh yapsam. Altın zırh yapsam.
Göğüslük ve pantolon yapıp bana versene.
Hayır.
He?
Kendime yap.
Ay.
Caner iki et yedim, birini de bebeğe verdim. Yani iyi bir insanım gençler.
Çürük etim yoktu, ne yapayım?
Gezgin tüccarım lan o.
Evet. Yok köylü. Aa köy.
Bunlar burada çok güzel taşlar var. Bunları niye toplamadınız?
Ben uzaklara gittim Ebru da köy aramak için. Ben köy bulursam size haber veririm.
Ben de.
Caner bak burada ne güzel ısıtılmış taşlardan yapılma basamaklar var. Bunlara da çökeydiniz ya.
Keşke çok sevdik.
Ya ben çöküyorum çünkü.
Çökmedim ama.
Hala çöküyorum.
Çok sorunlar, çok çok sıkıntı.
Oh yosunlu falan var. Uğraşacağım yosunlu.
Abi iki koyun iç içe girmiş.
Yosunlu mu?
Dekoratif.
Abla yosunlu ne demek biliyor musun?
Hı.
Oo burada kömür demir var lan.
O köpek hayırdır?
Redstone bloğu yapabiliyorum üç tane.
Ebru bu arada arkadaşlar yeni güncelleme ile şansa bu taş dağlarından zümrüt çıkabiliyor.
Hayvan.
Benim bir tane videomda zümrüt çıktı.
Aa hayvanlara bak. Oğlum kurda bak, gebermiş köpeği.
Kanalda görebilirsiniz.
Eski kanalda. Olmayan yani. Bu arada bir şey diyeceğim. Çakıl taşımız var mı? Oha ben, bende doğru ya dört tane var. Tuna demirin bir tanesini kullanıp çakmak yapalım mı?
Hayır.
Tuna çakmak güzel şeydi bu arada ya.
Tamam hadi.
Gel bücür köpek. Ben seni büyütüyorum.
Oo burası demir kaynıyor.
Köpek. Bücür.
Güzel demirler varmış burada.
Bücür.
Dört tane demir buldum.
Ben san, sandıklı şey yaptım.
Bücür. Ya bücür.
Şu an sandığa şey koyuyorum.
Bak.
Eşyalarımı.
Ben burada böyle taşlı bir arazi buldum. Orada kömürlere falan çöküyorum. Gelin siz de, burada beleş kömür var. Bakır alsak mı ya? Paratoner yaparız.
Mucuk. Ne?
Ben denizde
Alfa'ya.
Biraz aldım ya.
ben bir yolculuğa çıkıyorum.
Beni takip eder misin? Ben besledim ki.
Ya da şey yaparız, bu bakırla evcil hayvan var ya, bakırla evcil hayvan yapılan.
Hayır. O, o kaldırıldı. Onun yerine aleyler geldi.
Allah Allah.
Yok kaldırılmadı.
Vallahi.
Tuna. Şey, kimin oradaki insanlar arıyor. Mesela mürekkep balığı şeyinde de oylamasında da yeşil mavi mürekkep balığına oy verdiği için neredeyse bütün topluluk ona verdi. Yani açıkçası ben de mürekkep balığına verirdim.
Yeşil abi verdi mi? Biz niye müre, parlayan mürekkep balığı mı?
Evet. Hoş gözüküyor. Caner neden burada bir sürü kurt olduğunu anladım bu arada.
Neden?
Tabiye ormanı var yakında.
Ha.
Orada köy çok büyük.
O abi var ya.
Çöl en çok... Ay çöl diyorum, köy en çok çölde çıkıyor.
Köy. Tagya'da bulunur.
İsimleri bile benzer. Çöl, köy.
Bu arada ben kömür kaza kaza on level oldum ha.
Ben beş level.
O bücür köpek ne zaman büyüyecek? O kadar
Abla sen kaç levelsin? Ben beş.
iki level.
on oldum ben.
Ben şey adını söyle. Redstone kazarak buz biyomuna geldim. Aha! Yani yan virajda yapma zamanı. Yani yan virajda koptu kayışlar.
Yemek.
Teknem tekne tekneyle git.
Yağmur mu? Yağmur yağmıyor ki.
Ne?
Yağmur yağmıyor ki orada.
Yan yan virajda koptu kayışlar göz kama. Onu diyor ya.
Şey buz biyomuna geldim ve ben de tekneliyim.
Hadi burada bir köy çıksın ya. Hadi kırma benim Mojang. Ne kadar? on altı dakika olmuş.
Ve Mojang Caner'i kırar. Dırı dırı dın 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 dın.
on altı dakika olmuş.
Ulan.
Evet. Ev yapak bitirek ya.
Evet.
Vallahi.
Caner inanılmaz. Şimdilik küçük konaklayacak bir yer yapalım. Hemen büyütürüm. Ama bu bücürük çok tatlı.
Arkadaşlar birkaç gün video gelmediği için bugün akşam ikincisi gelecek. Unutmayın. Par bölüm üç gelecek de. Aa, Ebru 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 çok güzel yer buldum ev için.
Yumurcuk.
Deniz kenarına yapalım mı?
İskeleli güzel bir ev fikrim var biliyor musun?
Şey, Exo Alperen'deki gibi. Güzel bir ev olsun.
O kadar düşünemedim.
Allah seni etmesin.
Exo Alperen izleyenler bilir. Tuna neden öldün?
Kutup ayısı canım birdi.
Bura güzel mi Ebru?
Evet. Buraya bu genişliğe ev yaparız. Şuradan da uzanan bir iskele.
Ben başlayayım şöyle. <laughs>
Caner ilk önce buraya bir düzler misin?
Taştan bir kale yapın.
Taştan değil Caner, başla.
Bence kale yapın.
Bana çevrilmemiş odun lazım.
Bende var beş tane.
Beş tane yetmez ama. Bir sürü eşyam var. Antit blok.
O zaman arkadaşlar biz videoyu kapatalım. Ee, kapatalım.
Bitirin.
İşte kapatmak da olur, bitirmek de olur.
Oğlum
Akşam gelecek. Unutmayın, söyledim.
Akşam saat kaçta onu?
Dur gezme kaç tükürüm. Akşam üçüncü bölüm gelecek. İzlemeyi unutmayın.
Saat kaçta?
Bilmiyorum. Ben çekeceğim dersem çekeceğiz zaten.
Aga
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
yeni bir taş kazma.
Bay bay demek yok mu ya?
Bay bay.
Bay.